Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki böylesiniz diyorum. Ee, kanalıma abone olmayı e, ve katıl butonumu tıklamayı, videolarımı da beğenip e, abone olmayı da unutmayın diyorum. Tekrardan hatırlatıyorum. Ee, iyi ki varsınız, gülen yüzünüz solmasın. Mari adlı kanal üyemiz için, annesi için bakıyoruz. Evet, bakalım neler var neler yok. Eee... Burada bir lale figürü var. Anneniz çok şanslı bir döneme giriyor. Ee, uzakta olduğu biri varsa kavuşması yakın, görmek istediği biri, bir misafiri gelebilir evin içine. Düşüncelerinde biraz karışıklık var. Ee, canı biraz sıkkın görünüyor. Çok az bir şey, bir karışıklık, kararsızlık var. Bir anahtarı var. Evle ilgili bir haberi gelecek. Ee, telefonla ve bir kısa yol yapacak kendisi. Ve yolda birisi var. Sırt çantası var bu kişinin. Size doğru gelmekte görünüyor. E, A harfi var ve e, S harfi var burada. E, böyle gözüküyor ve bir kız çocuğu görünüyor, sırt çantalı, okula giden güzel bir çocuk. E, bu e, bazı haberlerin tez vakitte, dileklerin de tez vakitte gerçekleşeceğini gösteriyor. Burada bir dinozorunuz var. Çok şanslı bir zamana giriyorsunuz. E, S M S'leriniz gelecek. Kapıda bir anahtar görünüyor. E, gelecek evi ele ve almak istediği veya yapmak istediği bir evle ilgili bir şey varsa onu yapacak görünüyor. Ve birisi yoldan geliyor. Sırt çantası var. Bu da sizinle ilgili bence. Çünkü elinde buketi var. Özür dilemeye gelir gibi bir hali var. E, çıkmış ve e, bir ev kurmak amacıyla gelecek sanki ve güzel şeyleri paylaşmak amacıyla bir su kaplumbağası var. Dilekleriniz gerçek oluyor. Burada bir güneş doğması var. Aydınlık günler geliyor. Yalnız dikkat edin, bir düşman etrafını sarmış annenin, e, kıskanç gözlerle bakabilir ama hiçbir şey yapamıyor. E, birisi ona engel oluyor gibi gözüküyor ve biriyle siz karşı karşıya geleceksiniz. Bir barış gözüküyor e, yakın zamanda e, ve Ee, çok güzel bir barış, bir anahtar var ve evle ilgili bir niyeti var annenizin, o gerçekleşecek. Hafif bir hastalık durumu varsa da iyileşmeye doğru gidecek gözüküyor. Sırt ağrısı, bel ağrısı, bunun gibi e, şeyler olabilir, e, problemi olabilir. Onu da atlatacak görünüyor zaten. Bakın evin içi tertemiz çıkmış, bir göz var, nazar gözü. Bir ara nazar okutursanız iyi olur. Ee, nazara gelmişsiniz. Ee, ve bir yüz var, sevinçli bir yüz var. İki vakte kadar Y harfli birinden haberi var annenizin. Ve bir Y harfli birisi de yoldan gelecek gözüküyor burada.
Ve sırtında çantası var. Çok güzel bir şekilde geliyor ve çiçeğiyle, özürüyle gelecek. Çok özlemiş olarak gelecek bu kişi. Yunus balıkları var, iki taraftan sarmış. Şans, şansı çok açık. Çok şanslı bir dönem. Ee, su üçlüsü geldi. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi. Daha çok eğlenme ihtiyacı var. Ee, böyle bir zamana, eğlenceli bir zamana giriyorsunuz. Bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı diyor. Gerçekten de bazı şeyleri bırakıyorsunuz. Ee, çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et. Hayat dengesini kaybetti. Stresle ilişkili sağlık sorunları ve bazı sağlık sorunlarından da tedaviyle kurtulacağı ve güzel günlere erişeceği gözüküyor burada. Dediğim gibi bir kutlama yapacaksınız. Bakalım e, kartlarımızı da açtık. Aşkta geçmişini şifalandırman gerekiyor. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regresyon, geçmiş yaşam şifası, deneyimlemen gereken çalışma, bilinç dışı kodları ile yüzleşme zamanı geldi diyor aşkta. Ve onunla romantik bir yolculuk diyor. Ee, sevdiğinle romantik bir yolculuğa çıkacaksın. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkinizin baş başa kalacağı bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor diyor kart. Onunla romantik dakik zamanlı dakikalar geçireceksin. Romantik bir yolculuğa çıkacaksın ve geçmişini de şifalandırman gerekiyor bu arada. Ve anneciğinin de sağlık problemleri tedaviyle iyi olacak. iki üç sağlık problemi, ufak tefek şeyler çıkacak ve onları da halledecek görülüyor. Gelecek misafirleri var ve alacağı güzel haberler ve bir anahtarı da kapıda görüküyor. Evle ilgili veya bir araba niyetiniz olabilir. Ee, güzel bir niyet var. Ee, öyle güzel bir şey gözüküyor. Bir şans kapısı da açılıyor annenin. Bu şans size de değiyor gözüküyor. Ve bir kız çocuğu var, çok güzel. Bu da tez vakitte olacağını gösteriyor dileklerin, isteklerinin. Hem annenin hem senin için. Ve aşkta da gördüğün gibi romantik dakikalar geçireceksiniz. Romantik birliktelik ve romantik bir yolculuk yapacaksınız beraber. Bu kişi sırt çantası elinde ve çiçeği buketiyle sana geliyor gözüküyor. Artık vakti gelmiş. Ee, ve e, çok çabuk bir şekilde sana gelecek gözüküyor. iki üç gün içerisinde bu kişiyle görüşebilirsin diyorum. iki üç saat içerisinde de bir haber alabilirsin o kişiden. İnşallah gerçek olur. Sana mutluluklar diliyorum. Annene geçmişler olsun diyorum. Sağlık, sıhhatler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, huzur olsun. Bol bereketli ömürler diliyorum. Hoşça kal canım benim. Sağlıcakla kal.